Tamam, kiliseye gelebilirsiniz. Hatta dua ediyor, kutsal kitap okuyor. Onun huzurunu deneyimliyor olabilirsiniz. Söylüyorum size, Tanrı bizim onun huzurunda yaşamamızı istiyor. Pekala, sizlerden kutsal kitaplarınızda Yaratılış üçü açmanızı istiyorum ve eğer ikinci bir ayet isterseniz burada gelenekleşmeye başladı biraz. En azından iki ayetimizin olması ve bence güzel. Belki en azından ikisini açabiliriz. Yaratılış üç ve Yunus birinci bölüm. O zaman en azından bu iki bölüme bakacağız. O'nun Huzurunda Yaşamak adlı yeni bir seriye başlıyor olacağız. O'nun Huzurunda Yaşamak ve bunu biraz açıklamak istiyorum. Bu hafta sonunun mesajı basitçe O'nun Huzuru başlığını taşıyor. O yüzden sizlere O'nun huzuruyla ilgili bazı şeyler açıklamalıyım. Tanrı'nın her yerde oluşu vardır, içimizdeki huzuru vardır ve belirgin huzuru vardır. Tamam, bunu tekrar söyleyeyim. Tanrı'nın her yerde oluşu, aynı anda her yerde olmasıdır. Tanrı'nın içlerimizdeki varlığı, kutsal ruhun gelip bizimle yaşamasıdır, içimizde yaşaması. İsa dedi ki o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Ve Tanrı'nın belirgin huzuru vardır. Bu da aramızda varlığını göstermesidir. Ve bu mesajda bunu daha fazla açıklayacağım. Ee, Tanrı'nın her yerde oluşundan bahseden bir ayet, Mezmurlar yüz otuz dokuz ayet yedi diyor ki, nereye gidebilirim senin ruhundan, nereye kaçabilirim huzurundan? O halde Tanrı her yerdedir. Ama ben bu seride gerçekten Tanrı'nın belirgin varlığına ve tapınmaya, Tanrı'yı kendini tanıtan, fark edilen huzurunu deneyimlemek için tapınmanın önemine ve onun varlığında nasıl yaşayabileceğimize odaklanacağım. Ve bilirsiniz, tapınma sırasında birçok kez Tanrı'nın varlığını hissederiz, değil mi? Peki haftanın her günü Tanrı'nın huzurunda yürüyebilir ya da yaşayabilir misiniz? Sence evet. Ve söylemiştim geçen yaz bir sene önce, Tanrı bana sessiz zamanlarımdan tapınmayı çıkarmayı alışkanlık edinmiş olduğumu gösterdi. Kutsal kitabı okuyor, dua ediyordum ama eskiden ilk önce tapınma yapar, sonra dua edip kutsal kitabımı okurdum. Ve sonra işte meşguliyetlerimiz başlar ve dua edip kutsal kitap okumanız gerektiğini bilirsiniz. Bunlar iman disiplinleridir ama ben Tanrı'ya tapınma zamanı yapma alışkanlığımı bırakmıştım. Ve benimle konuşurken şöyle dedi, bunu geçen sene de anlatmıştım. Dedi ki, hızlıca yapıp bitirdiğin sessiz zamanlarını bırakmanı istiyorum. Ve böylece geçen yıl benim için Tanrı'nın huzurunda yaşadığım, Olağanüstü bir yıl oldu ve sizlerin de bunu yaşamasını istiyorum. Sizlerle Tanrı'nın bende yaptıklarını paylaşmak istiyorum, olur mu? O yüzden birkaç şeyden bahsedeceğim. Birinci şey, onun belirgin huzuru. Onun belirgin huzurundan bahsedelim. Tanrı buna günün serinliğinde Adem ve Havva ile yürüyüp konuşarak başladı, değil mi? Tüm bunlar bu şekilde başladı. Adem ve Havva düştüğünde neyi kaybettik? Ve İsa neyi yenilemek için geldi? Bence kaybettiğimiz Tanrı'nın belirgin huzuruydu. O halde sizlere Yaratılış üç, sekizinci ayeti göstereyim. Bu meyveyi yedikten sonrasıdır. Yaratılış üç sekiz derken günün serinliğinde bahçede yürüyen Rab Tanrı'nın sesini duydular. Sonrasında ise Adem ve Havva ondan kaçıp ağaçların arasına gizlendiler. Ağaçların arasına gizlendiler. Günah her zaman Tanrı'nın huzurundan saklanmaya çalışmamıza sebep olur, tapınma zamanlarında bile. Eğer geçtiğimiz hafta bir yanlışınız olduysa şeytan şunu söylemek için elinden geleni yapacaktır. Bugün tapınmamalısın çünkü tapınman iki yüzlü olduğun anlamına gelir. Hayır, asıl yanlış yaptığında gerçekten onun huzuruna girmeye ihtiyacın vardır. Ve huzuruna hata yapmış olsan da İsa'nın kanı sayesinde cesaretle girebilirsin ama onun huzurundan saklandıkları yazıyor. Tamam, o halde burada Tanrı'nın her yerdeki varlığından bahsediyor olamaz. Çünkü eğer Tanrı her yerdeyse ki öyledir, huzurundan nasıl saklanabilirsin ki? Kaçtıkları belirgin, kendini belli eden huzuruydu. Sizlere başka bir ayet göstereyim. Çıkış otuz üç, ayet on dört ve on beş. Rab şimdi burada konuşan Rab'dir ve Musa ile konuşuyor. Varlığım sana eşlik edecek, seni rahata kavuşturacağım. Sonra Musa ona diyor ki eğer varlığım bize eşlik etmeyecekse bizi buradan çıkarma. Tamam, nasıl olur da eğer Tanrı her yerdeyse nasıl varlığım sana eşlik edecek diyebiliyor? Çünkü burada Tanrı'nın her yerdeki varlığından söz etmiyor. Onun belirgin huzurundan bahsediyor. Gündelik olarak seninle yürüyeceğim. Adem ve Havva ile yaptığım gibi seninle gideceğim. Musa da diyor ki eğer bizimle gelmeyeceksen gitmek istemiyorum. Söz ettiğim şey budur. Tanrı'nın belirgin varlığından bahsediyoruz. Pekala, Tanrı'nın belirgin huzurunu ve her yerde olan huzurunu anlamanız için sizlere bir örnek vereyim, olur mu? Her kampüste gerçekleşiyor olan her ibadette bir multimilyarder olduğunu söylesem, şu anda her kampüste ibadette olan birer multimilyarder olsa, tamam, onun varlığı aramızda olur.
Ama eğer kalkıp herkese, şu şekilde söyleyeyim, sadece bir multimilyarderin yapabileceği bir şey yapmaya başlasa, kampüste aramızda yürüyüp her bir kişiye milyon dolarlar verse varlığını belli etmiş olur. Kendi varlığını tanıtıyor olur. Biraz bekleyelim. Belki bir multimilyoner kendini belli etmek ister, olur mu? Şaka yapıyorum. Farkı anlayabiliyor musunuz? Onun odada olması bir şeydir. Başkalarının sana veremediği bir şeyi sana vermesi bambaşka bir şeydir. Örneği takip edebiliyor musunuz? Dinleyin. Kiliseye geldiğimizde ve Tanrı'ya tapındığımızda veya sessiz zaman yaptığımızda Tanrı varlığını belli etmek ister. Kendi varlığını açıklamak ister ve sizin kendiniz için yapamayacağınız bir şey yapmak ister. Bu onun belirgin varlığıdır, tamam mı? Şimdi sizlerle ikinci şey hakkında konuşmak istiyorum. İkinci ve üçüncü, Tanrı'nın huzuruna girmek ve huzurundan ayrılmak ve huzurundan ayrılmayı konuşarak başlayacağız. İkinci noktamız huzurundan ayrılmak. Tanrı her yerde olan iken onun huzurundan ayrılmak mümkün müdür? Pekala, onun her yerdeki huzurundan ayrılmak mümkün değildir ama belirgin huzurundan çıkmak mümkündür. Düşünün, Adem ve Havva huzurundan saklandılar. Bu üçüncü bölümdeydi. Yaratılış üçte. Eğer hala açıksa dördüncü bölüme bakın. Dördüncü bölümde Kain Habil'i öldürür ve sonra bakın ne der? Yaratılış dört on altı. Kain bakın Rabbin huzurundan ayrıldı. Rabbin huzurundan ayrıldı. Aden bahçesinin doğusundan. Burası sürekli kestirdikleri bir yerdi. Pardon, bazen sadece işte içimde tutamıyorum. Bahçenin doğusunda. Ama Tanrı'nın huzurundan ayrıldı. Tanrı her yerdeyse Tanrı'nın huzurundan nasıl ayrılabilirsin ki? Onun her yerde olan huzurundan ayrılamazsın ama manifest huzurundan ayrılabilirsin. Eğer isterseniz siz de açıksa Yunus birinci bölüm ayet bir. Rab bir gün Amittay oğlu Yunus'a kalk Ninova'ya, o büyük kente git ve halkı uyar diye seslendi. Çünkü kötülükleri önüme kadar yükseldi. Ne var ki Yunus Rabbin huzurundan, şuna bakın, Tarşiş'e kaçmaya kalkıştı. Yafa'ya inip Tarşiş'e giden bir gemi buldu. Ücretini ödeyip gemiye bindi. Rab'den uzaklaşmak için Tarşiş'e doğru yola çıktı. Bu kutsal kitaptadır. Bu kutsal kitaptadır. Tanrı'nın huzurundan kaçıyor. O halde her yerde olan varlığından kaçmıyor. Belirgin huzurundan kaçıyor. Tanrı'nın huzurundan nasıl ayrılırsınız? Aslında çok basittir. Sana söylediği şeyi yapmayarak.
Adem ve Havva'ya ağaçtan yememelerini söyledi. Ağaçtan yediler. Tanrı'nın huzurundan ayrıldılar. Tanrı'nın huzurundan saklandılar. Ve sonra Adem'den de ayrılmaları gerekti. Kain'e Tanrı'nın Kabil'in sunusunu değil de Habil'in sunusunu kabul etmesi konusundaki tavrını düzeltmesini söyledi. Düzeltmedi. Kardeşini öldürdü ve o yüzden Tanrı'nın huzurundan ayrıldı. Tanrı'nın ona yapmasını söylediğini yapmıyor. Yunus'a Ninova'ya gitmesini söyledi. Yunus bunu yapmadı. Tanrı'nın huzurundan ayrıldı. Şimdi itaate odaklanmak istesem de e, bu kelimeyi kullanırken dikkat etmek istiyorum. Çünkü birçoğumuzda olumsuz çağrışımlar yapıyor bu itaat kelimesi. O yüzden Tanrı'nın söylediğini yapmaya odaklanalım istiyorum. Daha yeni kutsal ruhun bizi yönlendirmesi hakkında bir seri yapışımızı düşünmenizi istiyorum. Biliyorsunuz yıla kutsal ruhla başladık. Kutsal ruhu almak konusuyla. Sonra onun sesini işitmeyi konuştuk. Şimdi Tanrı bizleri onun söylediklerini yapmayı içeren bir seriye yönlendiriyor. Şimdi onu duymuşken ne yapacaksınız? Başka bir deyişle diyelim ki Tanrı size bir buçuk sene önce Bereketli Yaşam serisini yaptığımda sizlerle konuştu. Artık ondalık vermiyorsunuz. Peki artık onun huzurunda yaşamıyor musunuz? Aslında hayır. Şimdi dikkatlice dinleyin. Eğer Tanrı sizinle konuştuysa ve size yapmanızı söylediği şeyi yapmıyorsanız, eğer Tanrı size sizin için kötü olan bir ilişkiyi bitirmenizi söylediyse ama bunu yapmıyorsanız Tanrı'nın huzurundan ayrılıyorsunuz. Takip edebiliyor musunuz? Tanrı size bir şey yapmanızı söylediğinde ve yapmadığınızda onun huzurundan ayrılmaya başlıyorsunuz. Kasıtlı bir itaatsizlikten bahsediyorum, tamam mı? Hata yapmaktan bahsetmiyorum. Hepimiz insanız. Hepimiz insanız ve hatalar yaparız. Mesela diyelim ki Debbie bana, diyelim ki şöyle dedi. Eve gelirken marketten bir şeyler alabilir misin? Ve ben almayı unutuyorum. Bu bir şeydir. Peki ama almamaya karar verirsem? Bu bambaşka bir şeydir. Ne dediğimi anlıyor musunuz? Ee, sizinle bir şey paylaşacağım. Bazılarınız biliyor ki Doktor Henry Cloud'la görüşüyorum. Profesyonel olarak bana yardım etsin diye. Kendisi bir psikolog ve ben biraz deliyim o yüzden ama aynı zamanda kendisi ünlüler ve C E O'lara yaşam koçluğu yapıyor ve bir gün uğraşmak zorunda kalacağınızı bilmediğiniz şeylerle başa çıkmanıza yardımcı oluyor. Ve bu yüzden onunla vakit geçiriyorum, buluşuyoruz bilirsiniz ve o günlerde tüm günümü onunla geçiriyorum ve öğle yemeğinde Debbie de gelip bizimle yemek yiyor ve birkaç ay önce birlikte buluşmuştuk ve dedi ki birlikte konuşmak istediğiniz bir şey var mı? Ve daha yeni bir konuda tartışmıştık. Bu kavga kelimesinin Grekçesi. Tamam. Biliyorum saçma ama mutfaktaki dolap kapaklarını kapatmak hakkında.
Nedense Debbie dolap kapaklarını kapatmıyordu. Ve nedense bu beni bayağı rahatsız ediyordu. Takıntılı olduğumdan değil, sadece rahatsız oluyorum neyse. Yani o yüzden neden dolap kapaklarını kapatamıyorsun diye bir tartışma yaşadık. Ve bir kavgaya dönüştü, tamam mı? Sonra dedim ki Doktor Cloud'la bunun hakkında konuşmak ister misin? O da tabii dedi. O yüzden ona açıkladım ki içeri girdiğimde dolaplar işte kapatılmamış. Ve dedi ki bu seni rahatsız mı ediyor, neden? Ben de dedim ki bak beni konuşmuyoruz şu an. O da biraz deli, tamam mı? Onun hakkında konuşmaya çalışıyorum. Dedim ki problem şu ki onu düzelttiğim zamanlar bundan hoşlanmıyor. Dedi ki onu düzeltme ihtiyacı mı hissediyorsun? Neden? Bu, bu planladığım gibi gitmiyor Doktor Cloud. Bu konuyla ilgili onunla konuşursun sanmıştım. Sonra bunun hakkında konuşmaya başladık ve Debbie'nin söylediği şey şuydu. Dedi ki beni rahatsız eden şey her zaman yapmadığım şeye takılıp kalman ve iyi yaptığım o on şeyde iltifat etmiyorsun. Bu birilerini dürtmek için çok iyi bir zaman olabilir. Ama o zamandan beri dolap kapaklarının beni rahatsız etmesine izin vermiyorum. Ve o odada olmadığında yine kapatıyorum. Çünkü kapalı olmaları gerekir biliyorsunuz. <laughs> Ama o odadayken yapmıyorum. Çünkü dinleyin, onun huzurunda yaşamak benim için daha önemli. Ve onun orayı terk edeceğini ya da beni evden atacağını söylemiyorum, onu demiyorum. Demek istediğim, dinleyin, eğer evliyseniz neyden bahsettiğimi biliyorsunuzdur ya da yakın bir arkadaşınız varsa biriyle aynı yerde olabilirsiniz ama onunla olmayabilirsiniz. Aynı evde olabilirsiniz ama o kişinin varlığının sevincini yaşayamayabilirsiniz. Beni dinliyor musunuz? Kiliseye gelebilirsiniz. Hatta dua ediyor, kutsal kitap okuyor olup onun huzurunu deneyimliyor olabilirsiniz.
Bu seriye yeni yeni başlıyorum. Söylüyorum size, Tanrı bizim yaşamamızı, Onun huzurunda yaşamamızı istiyor. Onun huzurunda. O halde aslında Tanrı'nın huzurundan ayrılabilirsiniz ve işte üçüncü şey huzuruna girmek. O halde Tanrı'nın huzurundan nasıl ayrılabileceğimizi konuştuk. Peki Tanrı'nın huzuruna nasıl girersiniz? Rabbin huzuruna girmenin birçok yolu vardır ama bu seride öncelikle birine odaklanmak istiyorum ve bu tapınmadır. Çünkü Tanrı'nın odaklanmamı istediği şeyin bu olduğunu hissediyorum. O halde sizlere birkaç ayet göstereyim. Mezmurlar doksan beş, ayet bir ve iki. Gelin Rabbe sevinçle haykıralım. Bizi kurtaran kayaya sevinç çığlıkları atalım. Şükranla huzuruna çıkalım. Mezmurlar yüz, ayet bir ve iki. Ey bütün dünya, Rabbe sevinç çığlıkları yükseltin. Ona neşeyle kulluk edin. Sevinç ezgileriyle çıkın huzuruna. Ve bu seride müziğin ve ilahi söylemenin, övgü ve tapınmanın düşündüğünüzden daha da önemli olabileceğinden bahsedeceğiz. Rabbin huzuruna girmek için. Ve sizler şunu söylemiş olabilirsiniz. Peki ama ben müzikten anlamıyorum. Müzikten ne kadar anladığınızdan bahsetmiyorum. Övgüye tek layık olanı övmek hakkında konuşuyorum. Ee, ve ben şarkı söylemekte iyi değilim. Biliyorum bunu. Bunu birçok kişi gelip bana iletti, biliyorsunuz. Bir keresinde hatırlıyorum da vaaz vereceğim kilisedeki pastörün hemen yanında oturuyordum ve Tanrı'ya birlikte tapınıyorduk. Ve sonra bilirsiniz birbirinize dönüp teşvik etmeniz ya da selamlamanız gereken zamanda bana dönüp şöyle dedi. Bana bir hapishane şarkıcısını hatırlatıyorsun. Ve ben de işte düşündüm ki Pavlus ve Silas gibi, yani biliyorsunuz hapishanede Tanrı'yı yüceltiyorlardı. Ve o yüzden dedim ki Pavlus ve Silas gibi mi? Dedi ki hayır, her zaman çubukların arkasında doğru anahtarı arıyorsun. Pekala, eyvallah kardeş. Ve görünüşe göre benim müziğe olmayan yatkınlığım oğlum James'a geçmiş. Ve Josh bateri çalarak büyüdü. Eileen şarkı söyleyebiliyor ve Debbie de söyleyebiliyor. Ee, ama James'ın içinde yok. Ve <laughs> sizlere James'la ilgili bir hikaye anlatacağım. Ailemizden komik bir hikaye. Shady Grove Hristiyan Akademisi'ne gittiğinde, ki bu bizim Grand Prairie kampüsünün olduğu yerde ve Shady Grove Kilisesi'nin bir parçası ve şimdiki adı Stonegate Hristiyan Akademisi. Ama her neyse, kendisi oraya gittiği zaman da müzik dersi zorunluydu. Ortaokuldaki gibi. O yüzden müzik grubunda olmak zorundaydı. Ve müzik grup müdürleri bir gün Debbie ile beni aradı ve dedi ki, Ee, e, biliyorsunuz müzik grubuna yirmi senedir öğretmenlik yapıyorum ve gerçekten de her çocuğun bir enstrüman öğrenebileceğine inancım var. James Morris hariç.
Morris.
Ve kendisinin müzik grubundan attığı tek kişi o oldu. Aa, ve dedi ki her şeyi denedim. Grupta üçgen zilimiz yok biliyorsunuz ama ben gidip bir üçgen zil bile aldım. Ve dedi ki nasıl olduğuna inanamazsınız. Yani arkada durmuş delicesine vuruyor.
Morris.
Ve dedi ki o yüzden sanıyorum ki müzik grubu sırasında ders falan çalışsa çok daha iyi olur. Ve onu gruptan attı. Ama birkaç hafta önce birkaç mobilya aldık ve onun kamyonetini ödünç aldım mobilyaları taşıyabilmek için ve arabayı çalıştırdığımda arabasında tapınma müziği çalmaya başladı. Tanrı'ya müzikle tapınmak için müzisyen olmanız gerekmiyor. Müzikten anlamanız gerekmiyor. Ama size diyorum ki önce tapınma zamanlarında Tanrı'nın huzurunu hissettiğiniz, o yeri doldurduğunuzu hissettiğiniz oldu. Ve onu hiç olmadığı kadar yakın hissettiğiniz oldu. Kiliseye insanlar getirdiğimde hatta bazıları Mesih'i tanımıyorlardı. Bazıları Mesih'le ilişkilerinde yeniydi ya da bazıları olgun imanlarda ama bizim kilisedeki gibi tapınma zamanları olmayan kiliselere katılıyorlardı. Ve bunun gibi şeyler söylemişlerdir. Oh, müzik çok iyi. Hatta Rab'de çok yeni olan bir arkadaşım vardı ve o her hafta insanları getirir, onlara şöyle derdi: sadece müziğin başlamasını bekleyin. Müziğin burada ne kadar iyi olduğuna inanamayacaksınız. Yetenekli müzisyenlerden bahsetmiyorum. Şundan bahsediyoruz. Anlamadıkları şey, onlara söylemeye çalıştığı ama nasıl söyleyeceğini bilmediği şey. İlahi söylemeye başladığınızda Tanrı'yı hissedeceksiniz. Tanrı'nın huzurunu hissedeceksiniz. Anlatmaya çalıştığım şey budur. Sizlerle Tanrı'nın huzuruna girmekten bahsediyorum. Ama üzücü olan şudur. Sizlere hep açık oldum. Bazılarınız Tanrı'nın huzuruna sadece haftada bir kiliseye geldiğinde giriyor. Ve onun huzuruna bir daha girmeden ya da huzurunda yaşamadan tüm haftayı geçirmeye çalışıyorsunuz. Ve bir ayet var. Bu ayeti seviyorum. Özellikle kötü bir gün geçirdiğimde bu ayeti çok seviyorum. Merhameti asla son bulmaz. Her sabah tazelenir onlar. Demek istediğim, kötü bir gün geçirdiğimde konuşmak istemem. Sadece yatıp uyumak isterim ki yeniden kalkabileyim ve huzuruna tekrar girebileyim.
O yüzden geçen sene Rab bana, hey, tapınmayı sessiz zamanının dışında bırakıyorsun dediğinde ve ben bir pastörüm, daha iyi bilmem gerekirdi ama aynı zamanda insanım. O zaman şöyle düşündüm. Başka hiçbir şey yapmasam bile Tanrı'nın huzuruna gireceğim ve tapınma müziği açtım. Orada bilgisayarımdan işte bilirsiniz sadece, sadece huzuruna girdim ve muhteşemdi. Ve o gün her şey harika geçti. Yani zamanlamam mükemmeldi. Gittiğim her yer, uğradığım her yer, yaptığım tüm aramalar, ağzımdan çıkan her söz, bilirsiniz birini teşvik ettiğimde ya da bir soru cevaplarken demek istediğim mükemmel bir gün gibiydi ve Tanrı'nın huzuru tüm gün benimleydi. Ama hikayenin sonu bu değil. Sonraki gün huzuruna girdim. Gerçekten huzurunda olmayı seviyorum. Huzurunda olacağım deyip Rabbin huzuruna girdim ve o gün her şey berbat geçti. Zamanlamam çok kötüydü. Yani bilirsiniz şey olur ya, bir indirim olur ve tam istediğiniz şeyi alacakken o biraz önce başkası aldı işte o koleksiyondaki bir milyon değerindeki beyzbol topunu biz onu iki dolara sattık bilirsiniz. Bunun gibi şeyler. Her şey kötü gitti. Sonraki günde her şey berbat geçti. Yanlış şeyleri söyledim, yanlış şeyler yaptım ama dinleyin beni. Yine de Rabbin esenliği ve sevinci öteki günkü kadar güçlü bir şekilde benimleydi. Ve düşündüm ki yani güzel günlerim olacak ve kötü günlerim olacak ama ikisini de İsa ile yaşamak istiyorum. Gün ne getirirse getirsin bütün gün onun huzurunda olmayı tercih ederim. Hayatın tüm iniş çıkışlarında İsa ile yürümeyi ve onun huzurunda yaşamayı yeğlerim. Onun huzurunda yaşamakla ilgili başlayacağımız bu yeni seri için çok heyecanlıyım ve her gün izlemenizi teşvik etmek istiyorum. Tanrı'nın sizinle konuşmasına fırsat yaratmak için C D ve D V D'leri dinlemeniz ve izlemenizi teşvik etmek istiyorum. Çünkü Tanrı Adem ve Havva'yı yarattığında kendi huzurunda yaşamamızı planladı ve İsa bizler her gün onun huzurunda yaşayabilelim diye geldi. Bir dahakine görüşmek üzere.